İkisini de az önce bitirdik. Götüren götüren de bak ayağın sağında. Şey yarın ne? Bilmiyorum vallahi saat.
Tüm var orada.
Bence de.
Buğday ekiyoruz. Tarla benim değil. Tarla komşumuzun, biz çiftçiliğini yapıyorduk kirayla. Pullukla sürerken de kemikler takıldı. Biz de durduk baktık. Bu alanı boş bıraktık. Kemik takıldığı için. Daha önce yıllarda da aynı kemikten bulmuştum başka bir tarlada. Onu da jandarmaya teslim ettik. Şu an bunu da teslim etmek için jandarmaya bilgi verdik, haber verdik. Gelecekler, teslim alacaklar. Bunu da incelemeye yine alacaklar herhalde. Bu ikinci oldu. Kiralık tarlasını sürerken de yeğenim kötene takıldığı için çıkmış. Oraya da boş bırakmışlar. Jandarmaya.
Hepsi çıktı değil mi oradan şu an? Başka bir
Yok, hepsi çıkmadı ya. Bu bir parçası bile değil.
Sadece belli bir parçası da.
Evet, bir kaval gemiği çıkmış.
Var mı abi daha?